Yine Yasemin'in mutfağındayız.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Ne yapacağız bugün Yasemin? Çok merak ediyorum.
Tam bir antioksidan deposu ve bağışıklık güçlendirici omega üçlü bir somon salatası yapacağız hep beraber.
Hmm.
Şimdi salatamızda gördüğünüz gibi burada mevsim yeşilliklerimiz var. Hepsini yıkadık. Bir de yanında maydanoz, nane, dereotu ne buluyorsanız mor havucumuz, pancarımız, yeşil biberimiz, kinoamız olacak.
Peki salatamızın sosunda ne var Yasemin?
Karabiber, tuz, zencefil, zerdeçal, zeytinyağımız ve limonumuz var. Salatamızın sosundan sonra salatamızın içeriğinde chia tohumu, ceviz ve çörek otumuz var.
Wow.
Salatamızın üzerine kullanacağımız somonumuzda ise fırınlamadan önce zeytinyağı, karabiber, tuz, zencefil ve zerdeçalla bir sos hazırlayacağız. Bu şişteki somonlarımızı ona bulayacağız ve sonrasında yüz seksen derece fırınımızda yaklaşık on beş yirmi dakika kadar pişireceğiz. Sonrasında da salatamızın üstüne konulacak duruma ve hale gelmiş olacak.
Çok acıktım.
Antioksidan deposu, omega üç deposu salatamız hazır. <laughs> Yalnız tepkisine bakıyorum.
Konuşamıyorum gerçekten, gerçekten konuşamıyorum. Yasemin çok iyi. Biz müsaadenizle efendim yiyelim.
Evet, afiyet olsun hepimize.
Afiyet olsun. Bay bay.